Herkese selamlar tatlış minnoş ve canım arkadaşlarım. P R sohbetlerine hoş geldiniz. Yine mükemmel bir konuyla karşınızdayım. Çok güzel bir konu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğenirseniz like butonuna basın, yorum yapın. Ee, en az beş arkadaşınızı abone edin, on da olabilir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler. E, bugünkü konumuz hatırlarsanız e, halkla ilişkilerin en temel modellerinden, dört tane modellerinden bahsetmiştim. Kamuyu bilgilendirme, basın ajansı, iki yönlük asimetrik ve e, simetrik model olarak. Edward Bernays abimiz vardı hatırlarsanız. İki yönlü asimetrik modelin temsilcisi. Bir olay yapıyor. Lucky Strike sigara, sigaralarıyla ilgili bir çalışma yapıyor. Onu anlatacağım size. Önce iki yönlü asimetrik modeli biraz hatırlamamız gerekirse burada çift yönlü iletişim ilk defa devreye giriyordu. Hedef kitlenin görüşlerine alınıyor fakat görüşler sadece hedef kitleyi etkilemek için kullanılıyor. Yani hedef kitle görüşünü belirtiyor. Tamam, okey ama kurum bunu sadece kendi yararına olan görünü-, görüşleri dikkate alıyor. Ona göre hedef kitleyi tekrar onları ikna etmek için sunuyor. Bu şekildeydi. Edward Bernays abimiz de her şeyin ilkiydi hatırlarsanız. Ben Devri belgeselinde anlatmıştım. Her şeyi o ilk keşfediyor, ilk o yapıyor, ilk onun çalışmaları falan filan. Ama işte Edward Bernays abimiz bakalım Lucky Strike'da neler yapmış. Edward Bernays bir çalışma yapıyor ama daha sonra bu yaptığı çalışmadan pişmanlık duyuyor. Yaptığı çalışma Chesterfield sigaraları adına. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bu sigara markası için çalışmalara başlıyor. İlk önce o dönemde bu Chesterfield'ın rakibi olan Lucky Strike'ı alt etmek için ne tür çalışmalar yapabil-, yapabilirim diye düşünüyor. Ona göre çalışmalarını belirliyor. Ve aklına ilk gelen şey işi birazcık espriye dökeyim diyor ve Lucky Strike'ın yayınlarının, ilanlarının yer aldığı yayınlarda, reklamlarda e, bu reklamlar göründüğü zaman hemen ardından bir dalga geçen o Lucky Strike'la, o ilanlarla dalga geçilen makaleler, haberler yayınlatmayı düşünüyor. Bunun da ım, reklamın gücünü azaltacağını düşünüyor. Bunun üzerine de Bernays bir arkadaşından, bu arkadaşı Henry Bern, bundan bir ses kültürü için tütün derneği kurmasını istiyor ve başına geçmesini istiyor. Bernays'ın da desteğiyle Bern, e, gazetecilere, karikatür, karikatüristlere, Bernays'ın da desteklediği ve Bern'in karikatüristlere, gazetecilere, değişik yöneticilere, e, bir mektup gönderiyor. Bu mektubun içeriğiyle, e, tepki hemen oluşuyor.
Ve gazeteler Lucky Strike ilanlarının hemen karşısına bu gönderilen mektubu koyuyorlar. Ve kampanya başarılı oluyor. Bu mektubun içeriğinden birazcık bahsedeyim. Mektupta şunlar belirtiliyor. Bize her gün sigarayı sadece tadı iyi olduğu için, eğlence olduğu için değil, aynı zamanda bir ilaç olduğu için içilmesi gerektiğini söylüyor. Ses Kültürü için Tütün Derneği de bu amaçla kuruluyor. Derneğin amacı ses telleri sigara reklamlarında yırtılmış olan şarkıcılar ve oyuncular için bir yurt yaptırmayı amaçlıyor. Bu. Daha sonra işte kampanya başarılı oluyor. Daha sonrasında Bernays American Tobacco için çalışmaya başlıyor. Bu kuruluş da Bernays'tan kadın hedef kitlelere ulaşmasını istiyor. Çünkü o dönemde kadın hedef kitleler sigara şirketleri için henüz ulaşılmış bir kitle değildi. American Tobacco'nun başkanı George Washington Hill'in önerisiyle elini bir şekere uzatacağına bir Lucky'ye uzat sloganıyla bir kampanya başlatıyorlar. Bu, bu slogan nereden çıkıyor? Şuradan. E, o dönemde yüksek kilonun sağlık üzerinde etki yapacağı, kötü etki yapacağı çok fazla revanştaydı, revaçtaydı. E, dolayısıyla da işte e, elini bir şeker uzatacağına bir Lucky'ye uzat falan filan. Ve bu slogan sayesinde hemen e, çalışma kadınlarda tepki yaratıyor ve e, yani zaten kadınlar için sağlık ve moda çok önemliydi. Lucky de bunu bildiği için e, çalışmalarında sürekli sağlığı ön plana atarak yapıyordu çalışmalarını. Daha öncesinde de boğaz iltihabı için bir çalışma yapmıştı ve başarılı olmuştu. Hill diyor ki sigaranın iştahı azalttığını ve bununla kilonun da dengede tutulacağını söylüyor ve daha sağlıklı bir hale geleceklerini söylüyor onlara. Kadınlar da tabii hoppa, zaten moda ve sağlık çok önemli. Hemen inanıyorlar, güzel bir tepki topluyor, başarılı oluyor. Sonra Bernays başarılı bir fotoğrafçı olan arkadaşına Nicholas Murray'e başvuruyor ve onun da önerisi üzerine grafikerlere, tasarımcılara bir mektup gönderiyor. Mektupta da tatlı şeyler yemek yerine işte ellerinde sigara tutan zayıf kadınları e, temsil eden bir resimler, işte grafikler yapmalarını istiyor. Burada önemli nokta o zayıflık idealinin de e, vurgulanmış olması. Kısa bir süre sonra bu hikaye basında yerini alıyor. E, bütün <laughs> gazeteleri zayıf kadınlar süslüyor. Ve daha sonrasında tabii ki de bu çalışma işte böyle tatlı üreten, şeker üreten firmaların tepkisine yol açıyor doğal olarak. Bernays'ın Lucky Strike için yaptığı bir diğer çalışma da kadınların sigara içmesinin psikolojik boyutlarının araştırılması ve kadınların genelde toplumda sigara içebilmesi Erkeklerle aralarında sağlanan bir eşitlik olarak görülüyordu. Bernays'ın amcası Freud e, işin içine psikoloji araştırmaları giriyor ve amcasından yardım istiyor. Daha sonra New York'ta beşinci cadde üzerinde on tane kadın e, topluyor ve onların ellerinde sigarayla o cadde üzerinde yürümesini sağlıyor. Bunu yapabilmek için Bernays, sekreteri Bert Hunt'ın imzasını taşıyan bir telgrafı otuz kadın savun otuz kadın hakları savunucusuna gönderiyor. Ve bu telgrafta e, kadınların sigara içme yeri olan işte evler, lokantalar ve taksiler olarak bu ön yargının yıkılmasını teşvik ediyor. Daha sonra bu yürüyüşü gerçekleştirmek için on tane kadın geliyor ve büyük bir tepki oluşturuyor yine. Bernays psikolojik araştırmalarında kadınların sigara içmemesinin nedenlerinden biri olarak da Lucky Strike'ın e, ambalajının yeşil rengi. Yani o yeşil rengin kadınların kıyafetlerine uymadığından kaynaklı onları içmediğini ön plana çıkartıyor, savunuyor. Sonra Bernays doğal olarak ambalajın rengini değiştirmeyi öneriyor. Fakat e, Hill'in e, red cevabıyla karşılaşıyor. Çünkü e, Lucky Strike için çok fazla reklamlar, ilanlar, yayınlar yapıldı ve e, bunlarda da yeşil renk kullan, kullanıldı. Daha sonra bu ambalaj rengini değiştirmek yerine Bernays de kadınları yeşil renge, e, yeşil rengi sevdirmeye çalışıyor. O yeşil renk için bir çalışma yapıyor. Kadınlarda bu rengin moda haline gelmesi için çalışmalar başlatıyor ve Bernays için bu aslında çok yoğun bir dönem oluyor. Modanın doğal bir şekilde olarak ortaya çıkmadığını biliyor ve New York'ta yeşil balo düzenliyor. Bernays bunları yaparken işte çok yoğun bir dönem geçiriyor ve bütün stratejileri, hedefleri çok detaylı ve ayrıntılı bir şekilde inceliyor. Hill buna, yani Bernays'a yirmi beş bin dolar veriyor. Çok düzgün ve yani uygun bir şekilde kullanılmasını istiyor. Bernays ilk olarak yeşil rengin temsil ettiği değerleri araştırıyor. Ve araştırma sonucunda da yeşil psikolojik, sağlık ve estetik değerlerini taşımaktaydı. Yeşil ilkbaharın, ümidin rengiydi. İstatistiki bir bilgi de söylemek gerekirse yüzde beş ile yüzde elli arasında yeşil renginin Fransız koleksiyonlarında kullanıldığı bilinmekteydi. Ortalama değer ise yüzde yirmilerdeydi. Bernays ayrıca moda dergilerinin, cemiyetteki kadınların, tekstil dalının, tekstil dalının önemli evlerinin, gazete ve kadın dergilerinin ülkedeki popüler renginin belirlenmesine dair bir çalışma da yapıyor. New York'ta bir kadın kliniğinin başkanı ve bu kliniğe para sağlayan bir kadın olan Vanderlip Bernays'ın temasa geçtiği ilk kişi oluyor. Bernays bu kadına kliniğin yararına olarak kliniğin himayesi altında bir balo düzenlemeyi öneriyor. İstenilen tek şey ise yeşil rengin bu balonun, balonun motifi olması Ve baloda giyilecek kıyafetlerin bu rengi taşımasıydı. Bernays'ın Vanderlip'ten sonra görüştüğü diğer bir kadın ise Onondaga Silk Company'nin başkanı Philip Vogelman'dır. Bernays Vogelman'a kuruluşunun Birleşik Devletler'deki moda renkleri için bir yönetici rolü üstlendiğini gerektiğini söylüyor. Vogelman da Bernays'ın önerisini dikkate alıyor ve kabul edil-, kabul ediyor. İlkbaharda bir otelde yeşil modanın sonbaharı, e, teması altında bir yemek düzenleniyor. Bu yemeğe moda redaktörleri ve moda uzmanları davet ediliyor. Yemek listesi Bernays tarafından yeşil bir kağıda basılıyor. Yeşil yiyecekler, yeşil içecekler servis ediliyor. Bir portre ressamı olan Joseph Cummings Chase, yeşil rengin büyük üstadların çalışmalarındaki etkilerinden bahsediyor ve diğeri psikolog Joseph Jestroff ise yeşilin psikolojik etkilerinden bahsediyor. Yemekten sonra da bu yemeğe ilişkin basında çok büyük tanıtımlar yapılıyor. Bernays Onondaga'yı basın bültenleri için yeşil antetli kağıtlar ve zarflar bastırıyor. Sonra bir moda renk bürosu organize ederek buradan Paris'e ve New York'taki gazetecilere kadın dergilerine gönderilecek malzemeyi hazırlatıyor. Bu büro kadın branşının ve modanın tüm alanlarda yeşil renk kullanması için dikkatleri çekiyor. Ve iç mimari için de yeşil rengi duyuruyor. Çünkü bunların hepsi birbirleriyle iç içe. Mayıs ayında iç mimarlara, sanat gruplarına ve kulüplerine bin beş yüz mektup gönderiliyor. Ve bunların yeşil renge dikkat çekmeleri sağlanıyor. Mağazalara ve perakende şeflerine de beş bin bildiri gönderiliyor. Bu planlı hareket daha sonrasında plansız bir şekilde yayılmaya başlıyor ve yeşil şapkalar, yeşil çoraplar, yeşil ojeler, işte yeşil kalemler, kağıtlar, bilmem neler, aklınıza gelecek her şey yeşil oluyor bir anda. Yeşil olarak basılıyor, yeşil olarak üretiliyor. Bernays'ın uzun ve ayrıntılı çabalarının sonucu kendini göstermeye başlamış ve her yer artık yeşil renkle dolmuştu ve herkes bu renkteki yeşil baloyu konuşmaktaydı. Prensip olarak Bernays yaptığı çalışmalara, balolara katılmamaktaydı ve yeşil balo için de bu geçerliydi. Ona da katılmadı ve balo çok büyük bir başarıya imza, imza attı. Bernays abimizin yaptığı Lucky Strike için çalışması bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bol P R'lı günleriniz olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Ee, arkadaşlarınıza abone edin. Falan filan yapın işte arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol P R'lı günleriniz olsun. Hoşçakalın.